Biz geldiğimiz zaman okullarda bayram namazlarını kılıyorduk. Cami yoktu hiçbir yer. O daha sonra yine böyle arkadaşların Hacı Muammer'in, Allah rahmet eylesin, hatırladığım kadarıyla en çok da onun gayretleriyle bodrumlarda, sağda solda cami yapmaya çalıştık.
Sene 90, evet, sene 92'de biz Bestwig'den bir ev aldık, eski bir ev, biraderle ortak bir ev. Biz iki garajı birbirine çattık, araba garajlarını. Orada 1,5 sene mi, 2 sene mi gençleri topladık orada, Milli Görüş adının altında. Orada o faaliyeti yürüttük. Ondan sonra eski bir ev satın aldık. 5-6 arkadaş 10'ar bin lira vererek orayı birkaç sene şey yaptık. Ondan sonra da orayı terk ettik, burayı aldık.
Bir vesileyle burayı aldık. O zamanlar başkan yardımcısıydım. Yerleşim yerimizden uzak olmasına rağmen biraz sakinliği, geniş alanı dolayısıyla burayı tercih ettik. Müsaade falan aldık. Fakat almış olduğumuz bina eskiydi. Daha sonra bir de girer girmez bir de yangın geçirdik. Ondan sonra epey bir inşaatlarla falan uğraştık. Ve bunu da az sayıdaki üyelerimizle, arkadaşlarımızla gerçekleştirdik. Burada Müslümanların adedi parmakla sayılabilecek kadar bu bulunduğumuz köyde. Burası civar taraflara, civar köylere hizmet etmekte. Meşe'de ve Besvik yöresine ağırlıklı olmak üzere hizmet etmekte. Yani biz buraya en kısa yoldan gelen arkadaşımız 2 kilometre falan geliyor. En kısa gelen arkadaşımız.
Ben ilk görev başladığımda bazı sıkıntılarımız şöyleydi. Sosyal hizmetlerde 70-80'lerde aldığımız kurbanlar o bayrağı devralırken bugün 300'lere getirmemiz. Hizmeti ayaklarına götürdük. Hiç çekinmeden, bazen de zor da olsa sıkılsak da ama hiçbir zaman kendimizi geri atmadık. Hatta bazen gece 10'da bile telefonlar geliyor. Ya bir kurban ya da bir fitre gelmiş ya da bir zarf var. Verebilir miyim? O günü orada bırakmıyorum. O gece mutlaka gidip almam lazım.
Ve bunu yaptırırken tabii ki bugünkü sayımızı da yükselttik elhamdülillah. Yani aradığımızda hayır kesinlikle siz gelme, rahatsız olmayın. Efendim ben kapınıza geliyorum ve gidiyorum aynı saatte, hatta aynı dakikada oradayım. Herhangi kurbansa, zekatsa bazen mesela 20 kilometre giderim bir tane fitre getiririm. Derim ki o kadar şey değil. 10 euro. Gaye o değil yani. 10 euroyla zaten 20 euroyla benzin yakıyoruz. Sıkıntı yok. Allah rızası için. Neden? O davayı oradan tanıtıyorsun. O güveni ön plana çıkartıyorsun. Hele hele şunu yapsınlar ki kardeşlerimize belki yıllardan beri ben kendimi öyle uyguladım. Hiçbir zaman kalemsiz, deftersiz, çantasız insanların karşısına çıkmasınlar. Çünkü neden bunu insanlara, insanların karşısına çıktığın zaman insanlar diyecekler ki gerçekten çok önemsiyor ve hoşlarına da gidiyorlardı. Ve güzel de tepki alıyorsun. O gün bugün derken elhamdülillah.
Şimdi şöyle, benim acizane tavsiyem yapılan bir işin samimi yapıldığı zaman Allah herkese bir kapı açıyor. Dolayısıyla ben bunu her zaman gördüm, yaşadım. Gerçekten samimice bir işi yaptığın zaman Rabbim öyle kapılar açıyor ki insan böyle gerçekten şok oluyor. Bunu anlatmak tarzı değildir. Bunu yaşamak lazım. Dolayısıyla bir işte samimi olduğumu çok güzel yerlere varabiliyorsun. Hatta başarılı olabiliyorsun. Ama zorluklarla karşılaştık muhtemelen. Bazen dışlandık, bazen yadırgandık, bazen bizi itelediler, bazen maddi sıkıntılarımız oldu. Bazen cemaatten de sıkıntılar oluyordu vesaire. Ama bunları hepsini göğüsten göğüse gelebildik elhamdülillah. Rabbim bugünlerimizi aratmasın.